Evet canlar, şu anda termostatı söktüm. Gördüğünüz gibi şu şekilde motorun içi. Bir temizlik yaptım. Yağdan kurtardım biraz benzinle. Eski termostatta şu şekilde delik delinmiş. Ben de delsem mi delmesem mi diye bir kararsızlıkla kaldım. Büyük ihtimal hava davası yüzünden. Yenisi de bu şekilde arkadaşlar. Derece 82-97 derece. Eskisi de aynı şekilde zaten. Ama benim tek fark sabahları gelirken kaloriferi açtığımda sıcak havayı tezlene vermiyordu. Bunun için söktüm ben. Yani motor ısınmıyor. Yolda giderken hararet çok fazla düşüyordu. Doğal olarak gaza da geçimi biraz zaman alıyordu. Bir de şu var arkadaşlar. Radyatörün içinde çıkan milli servet diyeyim mi diyeyim artık. Ne dersek. Bunlar da radyatörün suyunu boşalttığım zaman çıktı. Size göstermek için şu şekilde ayırmıştım. Olay bu şekilde arkadaşlar. Termostat kapağımızı da yıkadık. Şu şekilde. Hava da bozdu. Yağmur yağdı yağmak üzere. Onun için biraz elimi acele ediyorum. Çabuk tutmaya çalışıyorum. Olay bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kurulayacağım. Tekrardan. Hepsinin yerini, montajını yapacağım. Takarken sıvı conta çalacağım kenarlarına. Bilginiz olsun. Sökerken şunun kafayı hafif kırdık. Yani şunu yerine sökemedim arkadaşlar. Onu da bilgisini vereyim. Kaynak olmuş gibi mübarek oraya. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine sorunuz olursa yardımcı olurum. Şimdilik teşekkür ederim arkadaşlar. Hava alma işlemini biliyorsunuz nasıl yapacağınızı. Yine takılan falan olursa yardımcı olurum. Önce suyu kaynatıyoruz. Şunu açıyoruz. Şu boruyu söküyoruz biliyorsunuz. Suyu yavaş yavaş doldurun. Hava yaptırmamaya çalışın. Isısı artacak. Bilginiz olsun. Isı arttığı zaman buharlaşma kabına su atana kadar bekliyoruz. Bunu az çok anladınız. Öğrettim size. Eğer bilmeyen varsa videomda var. Videolarımda da, önceki videolarımda. Şimdilik bu kadar canlar. Hepinize teşekkür ederim. Gözlerinizden öperim. Sağ olasınız.